Bazı güçler Atina'daki bu karışık atmosferi Kıbrıs'a da yansıtmak için kolları sıvamış bulunmaktadır. Konu Kıbrıs'a da sirayet ederse tepkimiz temenni boyutunda kalmaz.
Bu işi çözmemiz lazım. Bir yerlerde bir şeyler kaynıyor, biz duyamıyoruz.
Kilise mahzenlerine saklanarak imzaladığınız ateşkesi bozuyoruz. Savaş tekrar başlıyor.
Aman yavaş yavaş. Başladı yine başladı, Allah kahretsin.
Hayır hayır. Çocuk! Durdurun onu! Dur!
Kıbrıs kötü durumda. Her taraf ateş altında.
Daha beterine hazırlanıyorlar. İkinci Erenköy Savaşı'na hazırlanıyorlar.
Tamam, benim hayatım feda olsun. Benim hayatım bu şekilde devam etsin. Ama çocuğumki de mi böyle geçecek? Hamileyim.
Kıbrıs Zafere Doğru Cuma günü saat 20'de TRT 1'de.